Dostlar dikkat, sövüp saydığımız bir video oldu. Ona göre izleyin. Artık gına geldi. Allah gına geldi. Millet patır patır. Bilmem neler bilmem neler. dört yüz üç yüz otuz. Satılsın da paket açak ya. Böyle olmayacak. Vallahi böyle olmuyor. Şimdi bekliyorum. üç buçuk atarak bekliyorum vallahi. Bir seçkin paket plus moruk. Bir de kış jumbo nadir oyuncu paketi. Tamam işte.
Hı.
Onlardan da baş çıkar. Hepsini bundan açmam yok mu?
Yok kardeşim yok.
<laughs> Satılabiliyor da Stuttgart olmasın ya. <laughs> Biliyorsun değil mi onu? Böyle şey yapıyor ya böyle. Yaparak böyle şey yapıyor.
Hadi lan aç lan.
Stuttgart'a basıyor parayı sonra gelmiyor amına koyayım.
Heyecan. Heyecanlandım hadi.
Hissediyorum baş çıkacak da.
Çıkmayacak ya. Rahat ol.
Hadi bismillahirrahmanirrahim baba.
Aha. Ananızı sikeyim sizin bak.
Descartes.
Ananızı sikeyim ben. Ananızı
Bu sevda da buradan bitsin hadi ya. Yeter ya.
Ya, gerçekten bitsin ya. Götüm ananızı sikeyim ben.
Şaka yapıyorsun ya. Daha bir de...
Lan ben <laughs> cidden.
Lan bu adam var ya bende.
Lan üç kere çıktı bugün. Lan üç kere bu adam çıktı lan.
<laughs> Allah çarpsın yeter artık, psikoloji psikoloji kalmadı ya.
Şaka mı lan bu?
Yemin ederim kalmadı.
Lan en yüksek seksen dört oğlum, orada seksen altı yazmıyor mu en yüksek?
<laughs> Şeyde şeyde. <laughs> Gene Rodri çıkıyor.
<laughs>
Hiç sattığım adam geldi bari.
Sattın mı?
Zaten bunu satmıştım diyor. Oo iyi, Benzema geldi.
Ne geldi? <laughs> Bok gibi bir şey geldi gene.
Hiç sevinemiyoruz ya. Stuttgart mı? Ne bu?
Stuttgart moruk.
Hoffenheim mı? Hoffenheim miydi?
Ne bileyim ya. Ronaldinho gelmiş.
Sevinemiyoruz abi. Saçma saçma. Allah'ım yarabbim.
Yine baş çıktı. Anasını.
Hiç Lozano. <laughs> Bak bak harekete bak.
<laughs> Bir de dönüyor. <laughs> Amına koyduğum diye ya.
<laughs> yirmi sekiz yazmış, altmış yazmış. Oğlum jeton açtığımız için öyle.
Alakası yok moruk ya. İspanya kaleci. Dige.
<laughs>
<laughs> Allah çarpsın bende bir şeylik var moruk. Yemin ederim bir şeylik var bak. Manyak olursun bak. Bak manyak olursun yani.
Açma.
Direkt geç amına koyayım. <laughs> Bir tane güzel bir şey çıksaydı ya.
Gerçekten. Gerçekten.
Vallahi yeter.
Ya. Kim sattı?
<laughs> Bir tane siyah paket. Of. İnsanın kaderi gülmeyecek moruk. İnsanın kaderi gülmeyince böyle oluyor.
Ya,
Ali, sikerim senin paketinde de uyudu. <laughs> Bastık baba parayı. Ah. Alman. Orta saha. Kroos mu geldi? Ciddi misin ya? Tık ödedik parayı. Varımı yoğumu sattım. Ne olur güzel bir şey gel artık ya. <laughs> Hadi. Allah belanı vermesin. Bernardo Silva verdi ya. Lükse bak ya. Ama hep böyle yapıyor ya.
Ben yaptım, siz yapmayın. Ya da yapın, bilmiyorum. Belki sizin <laughs> şansınız daha yüksektir. Moral bozmuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve ne yapalım, oturup halime mi ağlayayım?
Kaybetmeye devam.
Dırımı hayata katmadım ve takmadım. Onca kişiyi saymadım. Kim deli ve kimler olmuş harbi dahi.
Kadir utansın.
Durup baktım aynaya, sordum en iyi dostuma. Ne olacak işin sonu, Tanrı desin yürü ha.
Yürü desin, yürü.
Durursam da taş olayım, hayat olsun black white. Taş fırın hayatımda gelip geçecek kızlarla. Siktir ettim hepsini, vurdum ileriye ket. Hafızam yanıltmıyorsa sen de gideceksin tek.
Saygılar.
Gökhan. Kardeşim benim. Güzel arkadaşım senin ben amına koyayım.